Kes artık.
Yeter! Dayanamıyorum artık. Ceren'e, Kenan'a, herkese yalan söyledin.
Kes!
Herkesin hayatını mahvettin. Ya sen Gülnaz'ı kullandın. Hiç umurunda olmadı o kadın senin. Murat öz annesini tanımadı, yazıklar olsun. Kenan kardeşini bilmedi. Daha nereye kadar saklayacaksın? Daha ne kadar?
Ayşe.
Ne yaparsan yap. Bir gün Kenan Murat'ın kardeşi olduğunu öğrenecek. Buna engel olamayacaksın. Bunca senedir senin yüzünden sustum ama artık...
Kes dedim!
Tek bir olmaz mı ya?
Abi ne oluyor?
Kenan, ne bu hal, açıklar mısın lütfen?
Asıl sen bana bunu açıklayabilir misin? He?
Ne bu?
Abi sakin ol, ne oldu anlatır mısın?
Hamileyim sevgilimden. Karnımdaki bebeği seçsem oğlumu bana göstermezler. Oğlumu seçmek için karnımdaki bebekten vazgeçmem gerek.
Abi
Kenan.
Daha dur, daha bitmedi. Hamile olduğumu öğrendi. Bebeğimden vazgeçmemi istiyor. Kabul etmedim. Kocama söyleyecek sanıyordum. Saklamam için bana baskı yaptı.
Sus yeter.
Kenan, oğlum. Senin bir erkek kardeşin var.
Abi bu...
Bu annemizin günlüğü Ceren. Bizim bir kardeşimiz var. Ve halam şimdiye kadar bunu bizden sakladı.
Ben sizi korumaya çalışıyordum.
Kimden korumaya çalışıyordun? Kendinden mi? He?
Anneniz babanızı aldatıyordu. Okudun zaten bunu. Bir de çocuk yaptı o sevgilisinden. Bu skandalın ailemize ne kadar zarar verebileceğini düşünebiliyor musun Kenan?
Ne olursa olsun bu kadın benim annemdi.
Yani bir yerlerde bizim bilmediğimiz bir kardeşimiz varmış, öyle mi?
Bırakın geçmiş geçmişte kalsın. Yarına bakın.
Sen hangi yarından bahsediyorsun ya? Ne yarından bahsediyorsun sen? Annemi bu hale getiren sensin. Her şey burada yazıyor hala.
Gidip başka bir adamla olmuş. Gitmiş ondan bir çocuk yapmış. Sonra bizi terk etmiş. Ne demek bunlar ya?
Ceren, bilmediğin konular hakkında yorum yapma. Bak annemiz hastaydı.
Abi o kadın bizi terk etti. Annemiz dediğin o kadın bilerek ve isteyerek bizi terk etti. Daha ben onu tanıyamadan bir başımıza bırakıp gitti, sonra da kendini öldürdü.
Sen bana ne anlatıyorsun ya? Annemin ölüsünü ben buldum.
Hayır, hayır.
Geçmişin aramıza girmesine izin vermeyin. Bugüne kadar dimdik ayakta durduk. Üçümüz, başkası değil. Biz başardık bunu.
Artık üçümüz falan yok. Anladın mı beni? Her şey değişecek. Hem bu evde hem de şirkette. Yürü Ceren, gidiyoruz.
Nereye?
Ne demek nereye? Bu kadından en uzak noktaya işte. Hadi yürü.
Buradayım ben. Sen çok istiyorsan gidebilirsin.
Ceren yürü dedim sana.
Buradayım diyorum. Gitmiyorum ben hiçbir yere. Sen git o kardeşini ara. Bana da bulaşma.